İlk geldim, uçaktan indim, bana bunu söylediler. Sonra yaptığımız toplantıda da basının önünde ne söylediğimi size tekrarlıyorum. Olan nedir? HDP'nin binalarına patlayıcı konması. Bunu kim yaptıysa alçaktır, namussuzdur, haindir. Bu bir provokasyondur. Bugün orada miting yapılacaksa bu halkı korkuya sevk etmektir, sokağa çıkarmaktır, bunun için tertip yapmaktır, düzen kurmaktır. Bunu yapanlar iyi insanlar olamaz. Bunu yapanlar şeytandır, hilekardır, ülkeyi karıştırmak isteyenlerdir. Onun için bakanlarımızı aradım. Süratle bu işi yapanları bulup çıkarmalıyız. Enselerinden tutup hakimin önüne, mahkemenin önüne koymalıyız ki bu alçaklar kimlerdir millet bir görmüş olsun. Değerli kardeşlerim, HDP meşru bir partidir. Legal bir partidir. Hiçbir sözüm yok. Otobüsle geçerken bana bazı işaretleri yapanlar oldu. Ben onları selamlama kabul ediyorum. Amaçları başka olabilir. Çünkü ben inanıyorum ki Erciş'in hiçbir halkı, hiçbir insanı misafirine terbiyesizlik yapmaz. Misafirine karşı saygısızlık yapmaz. Değerli kardeşlerim, onu bir selamlama olarak kabul edelim. Ne anlama geldiğini onlar düşünsünler. Ama biz böyleyiz. Biz bu ülkede siyasi fikriyatı neyse, gönlünden geçen neyse, kime oy vereceğini düşünüyorsa, bir böyle bir arkaya mı döneceğim? Oo, arkası önden kalabalık ya. Nasılsınız arkadaşlar? Hoş bulduk, sağ olun. Siz de bu tarafa geçseniz olmuyor mu? Kapalı. Peki, siz cami gölgesinde, biz buradayız. Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar, bakınız, biz siyasi partileri düşman gibi görmeyiz AK Parti olarak. Onlar bizim rakiplerimizdir. Yarışırız. Ben bir şey söylerim, onlar bir şey söyler, millet karar verir. Milletin kararı bizim de kararımızdır. Değerli kardeşlerim, milletin kararı bütün partilere bakacak, ne konuştuğuna bakacak, geçmişte ne yapmış, bugün ne yapıyor, vicdan terazisinde tartacak ve oyunu ondan sonra kullanacak. Sandığa gidip de anasının ak sütü gibi helal oylarını kullanan herkese selam olsun. Ondan fayda gelir, ondan hiçbir zaman zarar.